Muradı böyle akar gider kardeş. Muradı böyle. Gül idim kardeş, diken oldum. El kahrını gene bugün yutar oldum oy. Gündüzler hayalimde, geceler şirin uykumdan oldum.
Can, can, can. Kardeş teşekkür ederiz. Ağzına yüreğine sağlık.
Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir çift selamına güveniyorum.
Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan? Ayakların yan basir, yoksa sen sarhoş musan? <laughs>